Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. 3. dönem sınavınız dün akşam itibariyle sona erdi. Öncelikle hepinize geçmiş olsun. Zor bir sınavı geride bıraktınız. Zor diyorum çünkü sizlerden gelen mesajlarda ve yorumlarda hep sınavın zor olduğu yönünde mesajlar ve yorumlar geldi. O yüzden zor bir sınav diyorum. Birinci ve ikinci dönem online sınavlarına göre 3. dönem sınavı biraz zor geldi size. Sorular zor sorulmuştu diye yorumlarınız vardı. Yine videonun altına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Sınavla ilgili genel yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sınavınız bitti, artık sonuçları bekliyorsunuz. Sonuçlara geçmeden önce sınavla ilgili herhangi bir itirazınız varsa itiraz nasıl yaparsınız? Videomuzda bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Sınava itiraz süreciniz bugün itibariyle başladı ve 5 gün süreniz var. 5 gün içerisinde sınavın yapılışına veya sınavda yaşadığınız herhangi bir şeye itiraz edebilirsiniz arkadaşlar. Sınavın sonucuna itirazlar var. O ayrı bir konu. Sonuçlar açıklandıktan sonra sınavın sonucuna itiraz edebilirsiniz. Ancak şu an sınavın yapılışıyla ilgili veya sınavla ilgili herhangi bir itirazınız varsa bu 5 gün süre içerisinde yapmanız gerekiyor. Yani 8 Temmuz itibariyle bu 5 gününüz başladı. 12 Temmuz itibariyle de sona erecek arkadaşlar. 12 Temmuz'da da yine itirazlarınızı yapabilirsiniz. Ancak 13 Temmuz'da artık sınava itiraz edemezsiniz. İtirazınızı ne şekilde yapacaksınız? Şimdi hemen bundan bahsedelim. Şimdi öncelikle neye itiraz edebilirsiniz? Kısaca bundan bahsedelim. Sınav boyunca neredeyse her gün dersim iptal oldu, sınavım iptal oldu, şöyle sıkıntı yaşadım, böyle sıkıntı yaşadım diye bizlere mesajlar geldi ve yorumlar yapıldı. İşte buna itiraz edebilirsiniz arkadaşlar. Sınavın kılavuzuna uyduğunuz halde, yani sınavın kılavuzunda yazan kurallara uyduğunuz halde sınavınızı yaparken herhangi bir nedenden dolayı sınavınız iptal edildiyse, dersiniz iptal edildiyse buna itiraz edebilirsiniz. Çünkü kılavuzda şöyle bilgiler var. Elektrik kesintisinde, internet kesintisinde dersiniz iptal olduysa veya yarım kaldıysa ona bir sefere mahsus tekrardan sınava girme hakkı verilecekti. Bu tür bir durumla karşılaştınız ancak size tekrardan sınava girme hakkı verilmediyse, yani dersiniz iptal olarak kaldıysa buna itiraz edebilirsiniz. Veya bunun gibi sınavda karşılaştığınız herhangi bir nedene itiraz edebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir soruna itiraz edebilirsiniz. Bununla ilgili itirazlarınızı nasıl yapacaksınız? Bunu da anlatalım. Resmi siteye baktığımızda itirazla ilgili duyurunun yapıldığını görüyoruz. Detaylarına baktığımızda arkadaşlar ne şekilde itiraz edebiliyoruz? İtiraz için 5 gün süremiz olduğu yazıyor. Öncelikle itiraz edebilmemiz için buradaki belirtilen bankalara 30 TL bir itiraz ücreti yatırmamız gerekiyor. Bunu öncelikle yatırıyoruz. Daha sonra itirazımızı yapabiliriz. Öncelikle sınav itiraz bölümüne bankalara gittiğimizde sınava itiraz bölümü diye karşınıza çıkıyor. Sınav itiraz bölümüne bu 3 tane bankanın ATM'sinden 30 TL yatırıyoruz. Daha sonra şurada bakın sınava itiraz edeceğiniz adres yazıyor. Bu adresi kopyalayalım buradan. Yeni sekme açalım. Şu adresten itirazınızı yapacaksınız arkadaşlar. Faksla veya herhangi bir yeri arayarak itiraz edemiyorsunuz. Sadece bu adresten yapılan itirazlar dikkate alınıyor. Hemen bunu yeni sekmede açalım. Buraya geldiğimizde arkadaşlar bu siteden itirazımızı yapacağız. Burada nasıl itiraz yapacağımıza dair bilgisi de verilmiş. Şu kısmı okuyabilirsiniz. Biz de kısaca anlatacağız zaten. Şurada itiraz başvuru kısmına tıklıyoruz. Buraya üstteki kodu yazıyorsunuz. Daha sonra TC kimlik numaranızı buraya yazıyorsunuz. Buraya da kimliğinizdeki seri numarasını yazıyorsunuz. Ön yüzünde seri numarası vardır TC kimliğinizin. Seri numarasını yazdıktan sonra girişe basıyorsunuz arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonraki adımları da yine burada yazıyor. Kılavuz çıkıyor karşınıza ve kılavuzu okuyorsunuz. Daha sonra burada yazıyor arkadaşlar. Burada yazdığı şekilde herhangi bir fotoğraf vesaire yükleyecekseniz veya belge yükleyecekseniz onu da yükleyebiliyorsunuz. İtirazınızı yine yazıyorsunuz. Neye itiraz ettiğinizi. Mesela neye itiraz edebilirsiniz? Bir örnek verelim hemen. Sınavda sıkıntı yaşadığınız nokta neydi? En çok sıkıntı yaşadığınız nokta derslerinizin iptal olması, sınav sisteminin dışına atılmanız ve tekrardan iptal olan derslere giremeyişinizdi. Buna itiraz edebilirsiniz arkadaşlar. Mesela şöyle bir itiraz oluşturabilirsiniz. Ben falan dersin falan sorusuna kadar çözmüştüm. Daha sonra sınav sistemi beni sınavın dışına attı ve tekrar o derse giremedim ve dersim iptal olarak görünüyor. Ben bunun araştırılmasını ve düzeltilmesini istiyorum şeklinde bir itiraz oluşturabilirsiniz veya buna benzer şeyler yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinizi ifade edebilirsiniz ve sınavda yaşadığınız sıkıntıyı itiraz şeklinde iletebilirsiniz ve bunun düzeltilmesini isteyebilirsiniz. Yine buna şu tür şeyler de ekleyebilirsiniz, ilave edebilirsiniz. Sınav kılavuzundaki kurallara uymama rağmen sistemin yoğunluğundan dolayı derslerim iptal edildi. Aynı sistemle aynı şekilde diğer derslerimi yaptım, diğer derslerim iptal edilmedi. Ancak falan falan, yani iptal olan derslerinizi söylersiniz burada. Falan falan derslerim iptal edildi. Bunun araştırılmasını ve düzeltilmesini istiyorum şeklinde ilaveler de yapabilirsiniz arkadaşlar.
Yine itirazınızın sonucuna buradan bakabilirsiniz. İtiraz cevap kısmından bakabilirsiniz. Aynı şekilde güvenlik kodunu ve buradaki bilgileri girdikten sonra sisteme giriş yapıp cevabınızı buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Size ne cevap verildiğini buradan takip edebilirsiniz. Tabii itiraz ettiniz diye kesinlikle itiraz ettiğiniz nokta, itiraz ettiğiniz şey düzeltilecek diye bir şey yok. Bu konuda bir araştırma yapılır ve size dönüş yapılır. Ancak kesinlikle itiraz ettiğiniz nokta düzelecek diye de bir şey yok arkadaşlar. Bunu da bu şekilde de beklemeyelim. Şimdi burada şöyle bir şey diyebilirsiniz. Acaba itiraz etsem mi etmesem mi diye ikilemde kalabilirsiniz. Ancak bize soracak olursanız arkadaşlar, iptal olan dersiniz varsa veya dersleriniz varsa kesinlikle itiraz edin. Çünkü en fazla kaybınız bir 30 TL'niz olacak. 30 TL çok büyük bir rakam değil. Ancak itiraz ettiğinizde, araştırıldığında belki de o dersleriniz tekrardan başarılı olarak gösterilecek ve bu sayede hatta mezun olabilecek durumda öğrenciler bile var. Bize gelen mesajlarda bunu söyleyen öğrenciler vardı çünkü. Onlar kesinlikle itiraz etsinler. Sosyal medyadan bize şu şekilde mesajlar geliyor. Hocam benim 2 tane dersim iptal oldu. Eğer ki bu derslerim iptal olmasaydı ben mezun olacaktım. Ancak bu dersler yüzünden mezun olamıyorum şeklinde mesajlar geliyor. Hatta ben YKS'ye girdim, üniversiteye kayıt yapacaktım ancak 2 dersim iptal oldu, 3 dersim iptal oldu veya 1 dersim iptal oldu ve o yüzden ben mezun olamayacağım şeklinde mesajlar gönderen arkadaşlarınız var. Bu durumda olan arkadaşlarınız, yani iptal olan dersler yüzünden mezunluğu kaçıran arkadaşlarınız kesinlikle itiraz etsinler. Belki bir sonuç alamayacaklar ancak yine de itirazlarını etsinler ve araştırılsın. Sonuçta belki de itirazınız sonucunda o derslerinizi başarılı olarak gösterilip belki de mezun olacaksınız. O yüzden bu durumdaki arkadaşlar kesinlikle itirazlarını yapsınlar. Bizim önerimiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, sınava itiraz ve sınava itiraz şekli bu şekildeydi. Son olarak sınav sonuçlarından bahsedelim. Sınava girdiniz, tabii ki sonuçlarını bekliyorsunuz. En güzel tarafı da sonuçları öğrenmek. Şimdi sınavın sonuçları ne zaman açıklanır? Bununla ilgili bakanlık herhangi bir tarih vermiyor biliyorsunuz. Sınav sonuçları ne zaman hazır olursa o zaman açıklanıyor. Geçmiş sınavlara baktığımızda, geçmiş online sınavlara baktığımızda ortalama 2 hafta kadar sonra açıklandığını görüyoruz. Yani 14-15 gün sonra açıklanıyor. Yine bu sınavda ortalama o civarda açıklanacaktır ve de bu da 20 Temmuz'a, 20 ile 25 Temmuz arasına denk geliyor. Yani 20 Temmuz civarı sonuçların açıklanmasını bekleyebiliriz. Ve böylece de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Açık Lise ile ilgili olsun, YKS, KPSS ile ilgili olsun tüm bilgileri kanalımızdan paylaşıyoruz. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Abone değilseniz abone olun. Kapak fotoğrafında yeniledik, bir değişiklik olsun istedik. Kapak fotoğrafıyla ilgili de yine yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Güzel mi olmuş yoksa eskisi mi daha güzeldi?
Kanalımıza abone olmayanlar lütfen abone olsunlar. Videolarımızı da takip edin. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.